Evet arkadaşlar, bekledik, bekledik, bekledik. Sonunda yeni proje aracımızı aldık. Şu anda Eskişehir'deyiz. İkinci gelişimiz buraya. Şimdi Mert abi arabasıyla vedalaşıyor. Ya bu arabanın benim için tabii anlamı büyük. Çoğu şeyi bu arabada öğrendim diyebilirim. Zaten çoğunuz ne deyince bildi. Hiç bekletmeden size şöyle yeni aracımızı gösteriyorum. Taunus Coupe. Tıtıtıtın. Türk Mustang. Bunu arkadaşlar çok güzel retro ride yapacağız. Hep beraber. Evet, yeni proje aracımız hayırlı olsun arkadaşlar. Aracın sahibiyle tanıştırayım. Mert abi.
Merhaba.
Nasılsın abi?
İyi baba, üzgünüz.
Gitti araba ama emin ellerde.
<laughs> Gitti arabaya. Evet evet.
Ne kadardır sendeydi abi?
Ben de yaklaşık bir buçuk yıldır bende. İki yıla yakındır bende. Di.
Süper. Şimdi senden önce peki?
Benden önce de gene burada Eskişehir'de bana çok yakın gene bir Eskişehirli bir arkadaştaydı.
Süper.
Ondan aldık biz de.
Burada da seni de tanıyalım.
Merhaba, ben Kerem. Eskişehir Ford Taunus Kulübü Başkanıyım.
He, başkansın sen bir de.
Biz de bir aynen <laughs> aynen aynen biz de biz, aynen unik parçaları biz temin edeceğiz inşallah.
O bir de başkanmış. Vay vay vay. Başkan evet. Parçalar sendeymiş. Vallahi benim istediğim Taunus daha Türkiye'de pek göremedim. Yapacağız inşallah. Bak aracı gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi borbetlerimiz var ama tabii borbetler benim hiç tarzım olan jantlar değil. Onları ben atacağım. Şimdilik dursun. Şöyle içini göstereyim. Arabanın çizgisi falan gayet güzel. Şu parçası mesela var. Onların hepsi takılacak. Zaten komple restore edeceğimiz için ee, şu an restorasyon için gayet iyi. Arkalar orijinal kemer. Araba bin dokuz yüz seksen model. Ee, iki litre bir Taunus. Motorunu da göstereyim size. otuz iki otuz altı karbüratörümüz var, Weber. Tabii tüplü.
Ya bir süre tüplü kullanacağım tabii. Ama tabii asıl kafamdaki proje işte kırk beşlik e, Weber, yatık Weberler, egzantrik, kapak işlemesi, kompresyon arttırımı, işte tüp zaten iptal olur, crank belki balanslanabilir falan. Böyle atmosferik yüz kırk beş, yüz elli, yüz altmış artık hani dediğim gibi yapacağımız şeye bağlı bir atmosferik, e, günlük kullanıma uygun e, bir e, retro e, klasik araç yapmak. Yurt dışında örnekleri var. Bayağı güzel bir teybimiz de var bak. Şöyle torpido. Ya arabanın çizgisi güzel. Şimdi buna güzel bir kaporta yapacağız. Turkish Mustang olacak. Abi duygularını alalım.
Hem sevinçliyiz hem mutluyuz. İyi bir insana gidiyor. İyi bir proje için gidiyor.
Evet, emin ellerde.
Ama oyuncağımız gidiyor.
Bitsin piste çıkarız beraber.
<laughs> Yani <laughs> olabilir belki.
Arkadaşlar Mert abi mühendis. Bir mühendisten başka bir mühendise gitti.
Evet. Evet.
Onun için de e, gözün arkada kalmasın.
Evet, evet kalmayacak.
Bol bol yanlayacağız.
Geleceğiz zaten yanınıza görmeye.
<laughs>
Arabayı projenin ilerleyen aşamalarına geleceğiz zaten yanınıza.
Motor sesi dinleteyim size ya. Sinan abi çalıştırmadın demeyin. Tek marş. Bak karbüratör ayarı güzel. Diyaframı miyaframı iyi. Normalde böyle öksürür möksürür karbüratör bakımsız olursa. Biraz subap ayarı istiyor gibi çok inceden, tüplü olduğu için normaldir. Ama zaten projemiz ilerleyen zamanlarında her şey değişecek. Ama şu an gayet rolantisi falan düzgün. Genel hatlarıyla böyle arkadaşlar. Yola geçelim, ben Mert abiyi evine bırakayım.
<laughs> Evet.
Biraz yolda da sohbet edelim. Bundan sonra bol bol video çekeceğiz zaten. Evet abi, sana doğru gidebiliriz.
Hadi gidelim bakalım.
<laughs> Tek marş. Üniversite hayatım boyunca Taunus kullandım. Bütün yanlamalar, uçmalar, gazlamalar Taunus'tan abi bizim.
Ya benim Taunus'la ilgili olan hikayemi, anımı da anlattım sana.
<laughs>
Hani benim çocukluğumdaki babamın ilk arabası Coupe Taunus'tu. bin dokuz yüz seksen modeldi.
Aynen, bana yollamıştın fotoğraflarını.
Ha, evet. O dolayısıyla benim için de çok büyük bir anlamı var.
Kahverengi.
Kahverengiydi, evet. Ee, hani o yüzden çok aradım ben bu arabayı. Buldum, kullandım, sahip oldum. Şimdi sevdiğim bir arkadaşa gidiyor. Çok mutluyum ama kaybediyorum.
Aynen.
Onun da bir üzgünlüğü, bir üzüntüsü var.
Ya ben zaten Şey yaptım, paylaşım yaptım, hani ruhsatta adım yazıyor. Proje aracımız ne? yüzde doksanı bildi. Taunus, Taunus, Taunus.
Taunus mu? Yani ta- şeylerin, takipçilerin senden Taunus bekliyorlar.
<laughs> Tabii takipçiler. Çünkü ben hep bahsediyorum da. İşte şöyle yapıyorum, böyle ben Taunus'ta öğrendim, ettim diye.
Hı hı.
Takipçilerden hiç kaçmadı valla.
Ee, bekliyorlarmış demek ki senden böyle bir proje.
Helal olsun. Abi çok çok anım var ya. Yani anlatsam hafta zaten işte bu hikayelerin hepsini anlatacağım zamanla.
<laughs> Oh çok güzel ya. Çoğu şeyini ben yaptım. Arkadaşlarımla beraber yaptık. İşte motor bakımları, şanzıman bakımları, muayeneden geçirdik.
Muayeneden de geçti. Sağ olsun Mert abi muayeneden de geçirdi. İki sene kafamız rahat. Tüpümüz müpümüz her şey tam.
Hepsi yenilendi. Evet, yenilendi hepsi.
Ya bundan iki sene sonra bambaşka bir halde görebilirsin abi arabayı muhtemelen.
Ya takip edeceğiz zaten, hani bu süreçte seninle birlikte olacağız zaten, görüşeceğiz.
Arkadaşlar gerçekten böyle hayalimdeki gibi bir Taunus, işte kırk beşlik Weber, e, dereceli egzantrik, alt takımda komple Powerflex burçlar, gaz ya da Spax amortisör, e, işte Capri'nin ya da Granada'nın büyük frenleri falan, hani böyle retro klasik ama hani e, görüntüyü de bozmadan, çizgiyi bozmadan güzel bir modifiye yapmak istiyorum tabii. İşte dört iki bir headers falan. E, kaporta komple yapılacak. E, iç döşeme komple yapılacak. E, ya projemizde de bize destek olmak isteyen, işte ben kaportacıyım, döşemeciyim falan öyle varsa benle de iletişime geçsin. admin et otopark nokta com'a mail atabilirsiniz arkadaşlar. Ee, acele etmeyeceğiz. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş sınırsız.
Zaten araba bizde. Ee, kendi, ya ben kendime hafta sonu oyuncak bu.
Hafta içi de kullanabilirsin.
Piste de gireceğim ben bununla.
Hafta içi de kullanabilirsin.
Ee, yapacağım yani. Şu anda zaten hiçbir şey yapmadan da kullanırsın.
İnşallah. Ha yani günlük zaten trafikte kullanılabilecek bir kıvamda.
Ee, zaten kullanılır. Tüpü de var. <laughs>
Aynen öyle. <laughs> Üzmez yakıtı da.
Ya çok iyi ya. beş ileri. iki litre.
Beş ileri, elektronik ateşleme. Ya modern bir şey var.
Elektronik ateşmesi var. Pioneer teybi var. Var ya.
<laughs>
Amfi var. Bayağı iyi ses çıkıyor. Kaçırma abi, tokatla debriyajı. <laughs> Daha neler göreceksin sen bu Taunus'la. Tahmini şu an edemiyorsun. <laughs> Ya ne anılar ya abi, var ya ne anılar.
Ciddi mi?
Ben gerçekten bununla öğrendim ben çoğu şeyi.
Araba kullan şey kullanmayı.
Hilento yapmayı bu arabayla öğrendim. Bak hala pedalları çok müsait.
Evet evet, birbirine çok yakın.
Ya yanlama desen şimdi kimse iplemez böyle ya Taunus der.
Taunuslar.
Ama yani neler yapıyorduk abi biz bununla. Stres betonunda. Bütün hafta sonu stres betonundaydık Kıbrıs'ta.
Kıbrıs'ta.
Ondan sonra hafta sonu hurdalığa giderdik, parça bakardık. Alırdık karbüratör, işte bijonların kapakları vardı siyah, onları bulurdum.
Oo.
Hafta sonu eğlencem benim hurdalık gezmekti.
Ondan sonra ya çok şu koltuğun rahatlığı ya acayip keyifli.
Evet evet.
Şu an yani çok mutluyum hakikaten. Yani iyi ki e, buldum.
İnşallah çok güzel olacak.
Sen de gerçekten böyle tam araba alınacak adamsın ya. Böyle e, gerçekten hani hem indirimini de güzelliğini de yaptı bize.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hem muhabbet süper. E, deposunu doldurdu bize. Yemek ısmarladı. Hani e, mahcup etti bizi ve yolluyor şimdi.
Şimdi
Bu arada yeni araban hayırlı olsun.
he, teşekkürler. Belki takipçilerin tanıyordur arabayı.
E, şeyin e, iki C R Serhat'ın e, Vectra değil mi?
Evet evet, onun Vectra'sı.
O da çok temiz ha, bak şurada görü, bu kamera görüyordur şurada. O G T jantlarının ben hastasıyımdır.
Evet evet yani.
Aslında buna böyle Irmscher'in e, panjurları falan oluyor. Çok güzel oluyor.
Zamanla onları da değiştireceğiz herhalde.
Çünkü yay da var, çok güzel duruyor.
Evet evet. Vogland yay var üzerinde. Bakalım yeni oyuncağımız da bizim o.
Vallahi abi hayırlısı olsun o zaman.
Seni, sana da hayırlı olsun.
Her zaman bekliyorum. Zaten videolarını izleyeceksin.
Görüşeceğiz artık bundan sonra. Aynen öyle.
Araba güvenli ellerde. Bol bol videolarını izleyeceksin.
İnşallah ben de meraklı takip edeceğim artık seni bundan sonra.
Süper, süper. Arkadaşlar ben e, Mert abi evine uğurlayayım. Şoför mahalline yerime geçeyim ondan sonra. Normalde sağda oturmam bizim videolarda.
Aa, ilk defa alıyor belki, değil mi?
<laughs> Evet evet tabii.
Bir de arabanın sahibi sensin yani artık.
<laughs> Aynen aynen. O zaman arkadaşlar yolda görüşürüz. Ben Mert abiyi bir evine uğurlayayım. Tekrar görüşürüz. Evet, tüpümüzü de aldık. otuz litre alıyor. Gerçi bütün hepsini doldurmuyormuş. Onu da öğrendi. yüzde seksen dolduruyormuş. Bakalım bizi neler bekliyor. <laughs> Şu an çok mutluyum. Yani anılara geri döndüm, öyle söyleyeyim. Koltuklar falan çok rahat. Ya harika ya. Romanya'da Eduard diye bir arkadaşımız var. Onun topladığı bir Taunus var. Bir önceki kasa ama çok güzel. Onunla da yazışıyoruz. Artık bol bol konuşacağız onunla da. Süper ya, çok rahat. Kol dayama eksik. Bir kol dayama yapmak lazım. Var çünkü Taunus'un kol dayaması. Bakalım bizi nasıl maceralar bekliyor, göreceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, takipte kalın. Hayırlı olsun Taunus'umuz.